Çok sık rastlanılan kulak kirlenmesi ve kulak tıkanıklıkları bazen çok büyük bir problem haline gelebilir. Şu dönemde tatile çok gidilmesi sebebiyle tatilimizi burnumuzdan bile getirebilir. Şöyle ki, normalde biliyorsunuz her insanın kulağında bir akışkan sıvı var. İnce bir tabaka halinde ve bu kulak dışına doğru kendi kendini temizliyor ve akıyor. Kulak içinde yer alan dış kulak yolundaki ince titrek tüyler sayesinde. Biz kulağımızı temizlerken bazen yanlışlar yapıyoruz. Kulağın aslında bu kepçenin içini ve kulak girişini temiz, işte o kulak temizleyicileriyle hafif alabiliriz. Ama kulağın içine doğru, dış kulak yolunun içine doğru temizliği ilerlettiğinizde bu kirlerin akışkan yönünü değiştiriyorsunuz ve kulak içinde birikimlere yol açabiliyor ve büyük tıkaçlar haline gelebiliyor. Zaman zaman kulak tıkanıklıklarına neden oluyor. Bunu siz temizlemediğiniz durumlarda da kendi bazen rotayı şaşırıp bu tarz birikimlere yol açabiliyor. Bunu her yaşta görebiliyoruz. Ne oluyor? Hangi durumda çok büyük bir sorun olarak karşımıza çıkıyor? Özellikle evet tatil sezonunda veya sık banyo yapılan durumlarda eğer o büyük tıkacın arkasına işte suya atladığınızda giren bir damla suyun kirin arkasına geçmesi, daha iç kısma geçmesiyle birlikte veya banyo, duş yaparken kulağınıza giren sıvının o kirin iç kısmına, yani zarla kir arasına, kulak zarıyla kir arasına geçmesi durumunda çok şiddetli, rahatsız edici tıkanıklıklar, değişik ses algılamalarıyla tamamen bütün dikkatinizi kulak tarafına toplayıp huzurunuzu kaçıracak duruma gelebiliyor birçok defa. Bunun için yapılması gereken şey o kirin alınması. Yani böyle bir durum yaşadığınızda kiri aldığımızda arkasındaki sıvı da çıkmış olacak ve siz rahatlayacaksınız. Bu açıdan benim tavsiyem tatile gitmeden önce insanların bir kulağının gösterilmesi, kulak burun boğazcı tarafından bakılması önemli. Şu açıdan önemli. Eğer bir tıkaç kir varsa tatilde herhangi bir durumla karşılaşmamanız için gitmeden o kirin alınması ve kulağın temizlenmesi iyi olacaktır. Çünkü bazı insanlar 6 ayda bir, bazıları bir yılda bir bu kulak tıkaçlarının oluşumuyla karşılaşabiliyor. Bu açıdan tatil öncesi böyle bir hazırlık yapmanız sizin tatilinizin de huzurlu geçmesini sağlayacaktır.